Merhaba, ben Yalçın. Saç baş dağınık, kusura bakmayın. İlk günün yorgunluğu. Bugün sizlerle kısaca Kanada'daki ilk günümü konuşacağız. Uzunca bir aradan sonra. Şöyle bir dolaşacağım zaten. Çevreyi bir anlatacağım. Daha sonra ayrıntılara gireriz. Kanalıma hoş geldiniz. İlk gün akşamüstüne kadar evdeydim, işlerim vardı. İnternet bağlantı sorunları vesaire vesaire. Şimdi dışarıya çıkıyorum. Şu saatte Türkiye'de saat 12 civarında. Ancak burası için akşamüstü 7 saat fark var. Bir yandan yürüyeyim isterseniz. Şu arkamdaki ev benim şu anda kaldığım ev. Vücudun biyolojik saati var. O biyolojik saate göre insanlar uyanıyor, uyuyor. Büyük zaman farkı ile ilgili bir yere geldiğinizde o zaman farkından kaynaklanan vücut ritmi bozuluyor. Mesela şu anda gece yarısı Türkiye'de. Eğer ben gece yarısı uyuyan biri olsaydım şu anda uykum gelmiş olacaktı. <laughs> Şans eseri ben gece 4 ile 5'e kadar oturan biri olduğum için burada saat 9 gibi, 10 gibi yine de uykum gelecektir. Birkaç gün böyle sürer. Bu yaşa ve duruma göre bağlı. Bir de doğudan batıya gidip batıdan doğuya geldiğinizde durum farklı oluyor. Şöyle tutayım bir yandan da çevreyi görün. Hatırlarsanız ben birkaç önceki videomda sokağa çıkma yasağı gibidir Kanada'nın yolları demiştim. Bakın gerçekten çok seyrek olarak araç geçer. Tabii yoğun trafiği olan yerlere gittiğinizde olay değişir. Nitekim şimdi bir tane geçti. İki tane geçti. <laughs> Yeni yalancı çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yine bir videomda hatırlarsanız insanlar eşyalarını kapının önüne koyar demiştim. İhtiyacı olanlar gelsin alsın diye. İşte size söz ettiğim şey. Birileri eşyalarını boşaltmış. Yolun kenarına koymuş. Meraklısı ya da ihtiyacı olan birileri gelip bunları alabilir. Bazıları kırık olduğu için. Ama yine de örneğin bunu bir amaçla kullanabilir insan.
Gayet güzel bir sehpa var burada. Kar küremek için kürek. Çocuğu banyo yaptırmak için banyo, küçük bir buzdolabı. Bakalım başka neler varmış. Şu çöp kovası var. Büyük olasılıkla bu da taşınan birine ait. Raf var ihtiyacı olanlar için. Evet, burada bir okul var. Okulun bayrağı yarım. Kraliçe için desek yok. Bu kadar geç olmaz. Bir de burada Ulusal Gerçek ve Barışma Günü diye bir şey var. Geçen sene biliyorsunuz yerlilerin bir sürü öğrencileri eskiden öldürülmüş kilisenin bahçesine gömülmüştü. Onunla ilgili de hükümet son derece sert bir çıkış yapmıştı. Ve sanıyorum Eylül sonundaydı. Bu bayrak 3 Ekim'e kadar onun için olmayabilir. Başka bir neden olabilir. Ama tabii burada onu vurgulamak lazım. Bakın, bir yerlilerle ilgili bir olay oldu ve hükümet doğrudan doğruya bunu özür diledi, tazminat vermeyi kabul etti ve bir ulusal gün ilan etti. Oysa bizim de benzeri olaylar özellikle Güneydoğu'da oldu. 6-7 Eylül olayları oldu. Biz onları üzerine örtmekle meşgulüz. İşte Kanada'nın bir farkı da bu bence. Neyse, yürümemize devam edelim biz. Bakın bir başka çöp cenneti miydi? Bir videomun adıydı. Çöplerden bahsetmiştim. Bakın görüyorsunuz buzdolabı, çamaşır makinesine ya da kurutma makinesini koymuş. Herhalde arızalı. Sandalye var. Bu şekilde bunların içinden sağlam olanı, iyi olanı, işinize geleni rahatça alıp kullanabilirsiniz. Zaten bunu birazdan muhtemelen hurdacılar dolaşır, toplarlar. Arkadakiler de posta kutuları. O da başka bir şey. Onu da bir paylaşımda yazmıştım ben. Facebook paylaşımımda. Posta kutuları da enteresandır burada. Arkada oturanların evlerinin. İşte burada posta kutuları var. Bu posta kutularında postalar konuyor. Eğer büyük bir paketse, mesela diyelim ki siz 3 numaradasınız. Size büyük bir paket geldi. Onun içine bu A, B'nin bir tanesine konuyor. İçinin de anahtarını koyuyorlar. Siz onu açıyorsunuz A'yı. İçinden paketinizi alıyorsunuz. Ondan sonra anahtarı da şu mail slot diyor. Yani şu kırmızı olan yere bırakıyorsunuz, atıyorsunuz içine. Dolayısıyla evlere de paketlerin dolaştırılması ihtiyacı olmuyor. Kurye hizmetleri hariç tabii. Biz de postanelere gideriz genellikle. Burada postanelerden ziyade pul alıyorsunuz. Evinizin civarında mutlaka bir posta kutusu oluyor. Şimdi bir tanesinin önündeyim. Ve gayet de güzel süslenmiş. Bakın göstereyim.
Görüyor musun ne kadar şirin? İşte buradan şeyinizi atıyorsunuz, zarfınızı. Ya daha büyük bir paketse bunu açıp bu şekilde koyuyorsunuz. Dağıtım süreleri de orada yazılmış. İşte ulusal şey 4 günde gider diyor. Eyalette 3 günde. Yerelde 2 günde gider diyor. Filan falan. Açılış saatlerini de oraya yazmış. Bizde olmayan bir başka şey de yangın pompaları ya da yangın muslukları yolların kenarında standart bir şekilde var. Bunlar 3 metre içine park edildiğinde ciddi bir cezası da var. Yukarıda gördüğünüz sarı kısımda yerini belli etmek için. Karın altında kalıyor. Çok kar yağdığı için konmuş olan bayrak diyorlar. Aslında tabii bayrak değil. Neyse biz şimdi <laughs> yürümeye devam edelim. Bakalım neler göreceğiz farklı olarak. Türkiye'de pek rastlamadığımız. Bizim Türkiye'de nasıl sokak kedileri, köpekleri varsa Kanada'da çok sayıda sincap var. Bu sincaplar, şikayetçi olan da var bu sincaplardan ama videoların çoğunda göreceksiniz. Öyle şirinler ki ve öyle çoklar ki her tarafta. İşte bir tanesi orada tıkır tıkır bir şeyler yiyor. Bakalım kaçacak mı? Hello there. Hi, how are you? Evet. Yaşlı bir kadıncağız almış şeyini, köpeğini dolaşıyor. Burada da diyor ki yaşlı insanlar var, dikkatli olun diyor. Tabii giderek ağaçlar güzelleşecek. Şimdi sararmaya ve kızarmaya başladılar.
Kıyafetimden de anlayacağınız gibi bugün serin ama güneşlik. Kanada'nın en sevdiğim taraflarından biri de sürekli güneş olması. Eksi 10 olur, eksi 15 olur. Ama gökyüzünde güneş olduğu zaman insanın morali yüksek oluyor. Bugün de onlardan biri. Soğuk değil o kadar tabii. Ama kışın soğuğunda da o şekilde oluyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Mikrofon yanımda değil, kusura bakmayın. Bana mentorluk yapan, yol gösteren sevgili arkadaşım Ömür var. O en son çektiğim videonun arka planını <laughs> beğenmemiş. Daha önce hep beğeniyordu. Öyle olunca ben de bundan sonra Kanada'daki videoları dışarıda çekmeye karar verdim. Tabii mikrofon olunca bu sıkıntı olmaz. Şu anda rüzgardan kaynaklanan bir uğultu var tahmin ederim. Ağaçların arasından geliyordur. Hem iklim değişikliğini görebilirsiniz hem de çevreyi görebilirsiniz bu şekilde. Dolayısıyla bugünkü videonun sonuna geldik. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.